Merhaba arkadaşlar, bugün kuvvet antrenmanlarımızın 5. günü. İlk hareketimiz jumping jack. Hazırsanız başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkinci hareketimiz yana esneme hareketi. Bu hareketi 20 tekrar şeklinde yapacağız. Hazırsanız başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 19, 20. Üçüncü hareketimiz mekikte topuğa dokunma hareketi. Hazırsanız başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dördüncü hareketimiz twist hareketi. Bu hareketi 15 tekrar şeklinde yapacağız. Hazırsanız başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet arkadaşlar, bu haftaki kuvvet antrenmanlarımızın sonuna geldik. Lütfen her hareketten sonra 30'ar saniye dinlenmeyi ve her hareketi ikişer set yapmayı unutmayalım. Görüşürüz.